3, 4, 5, 6. Merhaba arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Sparring videolarımıza yine böyle son sürat devam ediyoruz. Bu tarafımızda Dev Avcısı Hasan var, tanıyorsunuz videolardan. Sol üstteki videosundan da izleyebilirsiniz son videosunu. Burada da bal porsuğu Kerem var. O da lakabını hak etmek için bir maç yapmıştı ve hak etti. O da yukarıda. Bilmeyenler buradan izleyip öğrenebilirler. K1 kurallarıyla sparringimizi gerçekleştireceğiz inşallah. 2 dakikadan 3 round yapacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Süreyi başlatacağım. Tokalaşalım. 3, 2, 1 ve başladık. Evet. Çok iyi. Evet. Çok iyi. Tek tek alma. Evet. Kombinasyon girmen lazım orada. Evet. Aferin. Evet. Son 1,5. Aferin. Aferin. Çok puan yiyorsun Hasan. Evet, süper. Süper bas. Kırış, kırış, kırış. Çok iyi. Çok iyi. Çok kapanıp kalırsan puan yersin. Evet. Puana ihtiyacımız var. Süpersin. Süper, süper, süper. Kırış. Çok iyi. Aferin. Aferin. Çok iyi. Oo, çok iyi. Kalma orada Kerem. Ver kombinasyonları. Evet. Ayrıl devam. Ayrıl devam. Devam, devam, devam. Son 45'e girdik. Bu round için. Evet. Süper, süper sollar. Son 30 saniye. Süper. Devam, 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 devam. Aferin, devam. 20. 20 kaldı. Bitiyor round. Hadi Kerem, hadi Kerem, hadi Kerem. Kalma orada. Yiyorsun. Evet. Ortaya geldik biraz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, köşelere gittik. Dinleniyoruz.
Evet, güzel bir round geçti. Kırışmalı, sevdiğimiz gibi. Bakalım nasıl olacak devamı. Ama tabii 3 round olduğunu düşünerek dövüşmeniz lazım. Anladınız mı? Akıllı oynamanız lazım. Ve taktik teknik devamlı böyle paso böyle yumruk savaşı olursa olmaz. Taktik tekniği güzel kurarak ona göre atmanız lazım. Öbür türlü biraz taş kağıt makasa döner yani. Kiminki kime tutarsa o galip gelir. Bu da iyi bir taktik strateji değil. Bir gün sen yenersin, öbür gün sen yenebilirsin. Hep böyle kazanan tarafa yakın olmak için stratejimizi iyi kurmamız lazım. Çok iyi. Çok iyi. Puan yiyorsun Hasan. Evet, süper. Süper bas. Kırış. Süpersin. Süper, süper, süper. Süpersin. Süper, süper, süper. Evet, hazır mıyız? Nefeslen. 5, 4, 3, 2, 1 ve süre başladı. Evet, çok iyi. Orada hemen doldurup boşaltman lazım. Hemen low kick vermen lazım da. Ekstra. Oo, süper. Süper ama hiç sallanmadı. Çok iyi. Çok iyi. Süper. Ayrıl, devam. Devam. Bravo, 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 devam. Evet, çok iyi bir nokta kalsın. Çok iyi. Çok iyi. Devamı gelmiyor ama. Hep tek tek alınıyor. Ayrıl, devam. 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 Bravo, bravo. Evet, evet. Çok iyi. Çok iyi. Son bir dakika. Round'un bitmesine. Kombinasyon görmek istiyorum iki taraftan da. Hep tek vuruşlara kalmayalım. Yaratıcı olalım. Evet, yorgunluk belirtileri. Çok iyi. Evet, çok iyi. Bir tane daha sağa gelebilir onların arkasına. Ya indirme gardını, indirme. Son 30. Evet, son 35. Çok iyi. Evet.
Devam, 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 devam. Aferin. Evet. Son 15 saniye. Evet, round bitmeden puan toplamaya çalışalım. Son puanlar kimde kalacak? 10 saniye. Beklemeyin birbirinize. Evet, çok iyi. Bas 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 bas. Oo, çok iyi. 3, 2, 1, 0. Evet, dinlen. Son rounda gireceğiz. Dinlenelim. Son round'un son saniye puanları Kerem'de kaldı. Bekledin, ettin, bekledin, beklemeyeceksin orada. Puan alamıyorsan puan da vermeyeceksin. Çok önemli arkadaşlar. Bir puanla maç gidebilir. Son saniye puanlarını dikkat ediyorsanız sonlarda hep diyorum ki basın edin son. Hani oralarda biraz daha böyle gerçek maçta da daha efektif olmanız lazım. O 2. Devamı gelmiyor ama hep tek tek alınıyor. Evet, yorgunluk belirtileri çok iyi. Son 30. Evet, son 30'dayız. Çok iyi. Evet, güzel. Evet, çok iyi. Bak. Nefeslendik. Hazırız. Evet, son round. Evet. 3, 2, 1 ve süre aktı. Başla. Çok iyi. Hani nerede blokların? Evet, evet. Stop. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devam edecek misin? Evet, devam o zaman. Kaldır elini. Kaldır elini. Evet, çalış mideye, çalış mideye, çalış mideye. 1,5 dakikan var. Koru mideni. Süper. Çok iyi. Bak sen bas, mideyi yok. Mideyi yok. Koru mideyi. Koru mideyi. Çok iyi. Bas bas bas. Çok iyi. Çok iyi. Bloğun arkası niye dolduramıyorsun o low kick'le ya? Son bir dakika. Çok iyi. Çok iyi. Gelsin devamı. Ayrıl devam. Sarılmak yok. Evet, yorgunluk belirtileri başlattı. Evet. Kaçıyor. Bal porsuğu kaçmaz, unutma. Evet. Bal porsuğu ne olursa olsun saldırır.
Çok iyi. Son 30. Evet, Dev Avcısı da yoruldu. Yoruldu. Kim kime? Evet, kondisyon kazananı bekleyecek. Çok iyi. Arka arkaya. Evet, çok iyi. Son 20. Son 20. Evet. Son 15. Çok iyi. Devam. 10. 10 kaldı. 9. Kerem bırakma. Kerem bas. Son. Son 8. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Bravo. Alkışlayalım. Çok iyi. Hani nerede blokları? Evet. Evet. 3, 4, 5, 6. Çalış mideye. 1,5 dakikan var. Koru mideni. Süper. Çok iyi. Bal porsuğu kaçmaz, unutma. Evet. Bekleyecek. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Evet, çok iyi bir maçtı. Çok güzel kırıştılar gerçekten de. Tabii bir siklet farkı da var. Tecrübe farkı da var. Hasan daha eski bir sporcu. Kerem daha Hasan'a nazaran yeni. Yeni olmasına rağmen bu kadar efektif, baskılı dövüşmesini kutluyorum. Bu arada gol oldu. Kim attı? İstanbulspor mu attı? Neyse. Siz bizi izlemeye devam edin. Maçları, futbolu boş verin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bekliyoruz. Bay bay.